Merhaba arkadaşlar. Bugün balık kılçığı modelini bilekliği yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler altı milim kristal, üç ya da dört milim kristal ve kum boncuk. Misin olarak da yirmi milimlik misina, sıfır yirmi milim, iki buçuk metre kadar kesiyoruz. İlk başta bir tane stop boncuk takıyoruz. Başlarda da en az bir karış kadar ip bırakıyoruz ki daha sonra kapamamızı ona göre yapalım. Ee, şimdi ipimizi, stop boncuğumuzu taktık. İki tane altı milim kristal alıyoruz. Bunu aşağıya indirdik ipimizin başlangıç noktasına. dört tane kum. iki, üç, dört, dört kum, bir kristal, dört kum aldık ve iki tane kristalimizin içinden geçiyoruz. Şöyle bir kanadımız oldu. Şimdi aynı işlemden tekrar yapıyoruz. dört kum, bir kristal, dört kum. Yine aynı şekilde iki tane kristalimizin içinden geçiyoruz. Şu şekilde oldu. Şimdi yine altı milimlik kristalden bir tane aldık. Bunu aşağıya kadar indiriyoruz. dört kum, bir kristal, dört kum aldık. Sondaki iki kristalden arkadaşlar şu şekilde tekrar geçiyoruz. Yine dört kum, bir kristal, dört kum aldım. Yine son iki kristalden geçiyorum. Bu şekilde yaptığımız her ilmek üste gelecek şekilde devam ediyoruz. Kristalimizi alıyoruz. altı milimlik aşağıya kadar indirdik.
Yine dört kum, bir kristal, bir, iki, üç, dört kum. Yaptığımız kanatları kenarlara ayırıyoruz. Tam ortadan son iki kristalden, altı milimlik büyük kristalden geçiyoruz. Bakın şimdi sağ kanadımızı yaptık. Şimdi solda. Yaptığımız her yeni ilmek üste gelecek şekilde devam ediyoruz. Son bir tane daha yapıyorum. Bir tane büyük kristalimi aldım. Aşağıya kadar indiriyorum. dört kum, bir kristal, dört kum aldım. Bir öncekinden bir de en son taktığımız kristalimizin içinden geçiyoruz. Bilekliğimizi istediğimiz uzunluğa kadar yaptıktan sonra en sonda dört kum boncuktan geriye doğru gidiyoruz. Burada dört tane kum alıyoruz tekrar. Sonra en son bir tane kristalden yukarıya doğru çıktık. Tekrar aşağıya doğru iniyoruz. Son, bu sefer soldaki dört kumdan aşağıya iniyoruz. Ve tekrar dört kum boncuk alıyoruz. Tekrar kristalden yukarı çıktık. Şimdi klipsimiz için bir iki tane kum boncuk klipsimizi takalım. Sonra tekrar iki boncuk alıp kristalden tekrar aşağıya iniyoruz. Yandaki kumlardan yukarıya doğru çıkalım.
Klipsi taktığımız kum boncuklardan bir kere geçelim ve diğer kumlardan aşağıya inelim. Burada alttaki iplerden birisine ipimizi düğüm yapalım ki açılmasın. Şöyle iki kere dolasak yeterli olur. Çekiyoruz. Düğümümüzü yaptık. Kristalin içinden geçiyoruz. Sonra tekrar aradaki herhangi bir ipe tekrar bir tane daha düğüm yapalım. Şöyle geçtim. Arkadaki ipi alıyorum ve şöyle iki kere doluyorum. Sonra iğnemi çekiyorum. Tekrar yaptığım düğümü kristalin içine çektirip ilerleyebildiğim kadar ilerleyelim. Ve burada ipimizi keseceğim. Kapamamız bu şekilde oldu. Karşı tarafa da aynı e, teknikle halkasını yapıyoruz. Bunun içinde sekiz on tane boncuk yeterli olacaktır. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine kumlardan geçelim. Öbür taraf gibi bu tarafı da öbür uçta yaptığımız gibi burada da bitiş yapıyoruz. Sonra halkasını yapıyoruz. Yine bu yaptığımız en son aldığımız on tane kum boncuktan da geçelim. Bu klipsi takmamız için yaptığımız bir halka. Tekrar e, metal halkalar takmaya gerek kalmayacak. Ve sonrasında bu dört tane kum boncuktan da geçip sonra aşağıya inip bunu düğümlediğimiz zaman bilekliğimiz bitmiş demektir. Yine buralarda düğüm atarak bilekliğimizi bitireceğiz.